Merhaba arkadaşlar. Ben P0gP. Yanımda da bugün yorum yaparken başka bir arkadaşım oturuyor. Ses çıkartmamasını söyledim. Umarım çıkartmaz. Amnesia Dark Descent'de karşınızdayız. Tekrar en son şerefsiz Alexander beni bir tane mutfakta sıkıştırmıştı köşeye bir yere. Elimi ben de gerizekalı gibi aside sokmuştum ondan kurtulma amacıyla. Hadi bakalım. Yüklüyor. 3 nokta. Şu ortadaki amblemin hala anlamını çözemedim ama. Hadi. Yeah. Yaram ne kanar ne kabuk bağlar. Şimdi ben bunun için şey bul. Oh yeah. Seksi domuz. Oh. Woo. <laughs> Bana bak, bana bak, çeviremiyorsun da. Atsak bunu aslında içine. Oo. Oo, epik asit. Yok ediyor. Hadi şimdi kutu bulmamız lazım onu koyacak. Aha, domuz taş ha. Ball of a pig. Oil'imiz de var. Arkadaş şu an benim sırtımı okşuyor da bir saattir gay gibi. It won't budge. The gate is locked and the padlock is in excellent condition. Bu ne? Kulina, kitchen. Ha, ben buradan geldim. Bir de buraya bakalım. Burada da hiçbir şey yok. Area sense. Ananız! Ne oluyor ya gene? Justin gibi bakışı. Ah. Ah. Kitchen. Resepsiyon mu bu? Storage, depo ha. Ulan ne kadar boktan haritalar. Anan! Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ah. Ah. Allah Alexander'ın belasını versin. Oh no. Yeah.
Is he? 3rd of August, 1839.
I feel like I have fled the world and its worries.
I feel like I have fled the world and all its worries.
Brennenburg the Majestic. Ha, Majestic, evet.
Brennan Alexander, the Baron, is a peculiar but gracious man.
Gracious ha.
He seems well versed in worldly matters and is just the
Alexander Gracious. Ha, Alexander iyi.
Safe?
Bana tecavüz etmek için kovalıyor beni.
Well, it's for his own good.
Abi hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Kaç kaç. Aa, tecavüz edecek bana tecavüz edecek. Hücreyi kapatacak, tecavüz edecek.
Soon it will be ready. Let there be enough time.
Allah belasını versin. Allah belasını versin.
He escaped? Where is he now?
Allah belasını versin. Allah belasını versin. Oo, süper. Aha, çok. Oo! Bana da böyle tecavüz edecek. Domaltacak beni. Farelerin ölülerinin olduğu yere. Allah'ım ne oluyor? Kapa kapıyı.
Hey, anybody, help!
Yardım!
Christ, I don't believe this.
I don't believe this. Why? I mean why?
Why? I mean, why? What did I do to deserve this?
Tinderbox. Güzel.
I mean, it can't be. Do I deserve this? It wasn't my fault. Why did he have to go in there? You don't go into burning houses. He should have known better.
Ben yanan evlere girmek istemiyorum. Burada not var. Oh yeah. Notu okuyalım. Ya hiçbir şey yok. Allah kahretsin ya.
4th of August, 1839.
The nightmares woke me up in the morning.
The nightmares woke me in the early morning, and for a moment I forgot where I was.
Kabuslar beni sabahleyin uyandırıyor ve birazcıklığına, bir anlığına da nerede olduğumu unuttum.
Shortly after, there was a knock on my door. Alexander had heard my screams and asked me to join him in the parlor.
Kısa bir süre sonra kapıda bir tıklama oldu. Oh.
As we drank our tea, Alexander began to tell me what he knew.
Çayımızı içerken Alexander bana bildiklerini anlatmaya başladı.
It seems like the orb, I said.
I said I didn't, but you say I would give it to you. Allah belanı versin. Aa, orada. <gasps> Niye buraya girdim? Niye buraya girdim? Niye buraya girdim? Allah bu Alexander'ın belasını versin. Aa, ben iyice kayboldum. Oo, süper. Dolduralım hemen. Yeah. Ya buldum. Burada ne var? Buraya girmiş miydik? Girmiş idik. Storage. Sulina. Süleyna. Kitchen'dı değil mi? Kitchen.
Mementos. The gate leading us worn padlock. Tamam. It needs to be weakened further. İğneyle. <laughs> Ha ha ha. Oy.
Hey, you! Stop!
Dur.
Don't come any closer. <laughs> I just want to leave.
Ben buraya da asit dökeceğim.
You can't go outside.
Ha, asidi zaten buraya dökeceğim.
It's too dangerous.
Burası ne? Bu system entrance.
I'm telling Gabriel.
I doubt that very much.
Abi ben boku yedim. Haritadan tamamen bilirsiniz bir şekilde dolaşıyorum. Bir tek ne aradığımı hatırlıyorum. Şimdi Alexander karşıma çıkacak.
No, don't kill her.
Ha, buradaydık zaten. It won't budge. Ananız! Aa! Aa, geliyor bana, geliyor bana, geliyor bana, geliyor. Aa! Aa! Koş koş koş. Ha! Ha! Arkanı dönme, arkanı dönme, arkanı dönme, arkanı dönme, arkanı dönme, arkanı dönme, arkanı dönme. Ya oynamayacağım ben bunu ya. Vallahi oynamak istemiyorum ya. Of! Oynamayacağım ben daha fazla bu oyunu. <laughs> Ya. Ağzını sıçayım şerefsizsin. Allah bin bir türlü belasını ver. Evet, gene kayboldum. Sulina. Burası neresi? Neler oluyor? Burayı yaktığıma göre buradan geldim değil mi ben? Evet. Kitchen orada. Kase bulmam lazım. Bu da mı It Won't Budge'dı?
Kağıdını
Mutfakta kase falan yok abi. Bardak bulmam lazım. Bardak. Of. Of. Evet, kasma style'e başladı.
Abi yok ya. Oo. Ya nerede bu kase ya? Kaseyle ne yapacağım? Ya asidi o kapıya dökeceğim, o kapıya döktükten sonra kıracağım. Onu anladım da oili de harcadık. Allah kahretsin. Şimdi düz mantık oynayacağım. Tamam. Ana koridor burası. Ana koridordan Sel Arena. Sel Arena'dan sola döndüm. Abi orada birine tecavüz ediyorlar. Buralara gelmiştim değil mi ben? Ha? Evet, buralara gelmiştim. Evet, bu domaltılmış. Tamam. O zaman böyle devam ediyorum. Oy, oy kasıyor. Arkadaşlar ben kaydı burada keseceğim. Kasma biter bitmez hemen geri döneceğim. Kendinize iyi bakın.